Biz geçen hafta bu Alp Teşkilatı ve diğer üzerine konuştuk ama bu gaza kavramını pek konuşamadık. Mesela gazaların, gaza konusunun ele alındığı meşhur gazavatnameler vardır.
Evet.
Bu kimin ki?
Bu Mihaloğlu Ali Bey'in Agah Sırrı Levent'in rahmetlinin yayınladığı önemli gazavatnamelerden birisi.
Agah Sırrı rahmetli, evet. Efendim sen bu gazavatname efendim işte gaza kavramını ve gazileri anlatır.
Savaşlarını.
Savaşlarda neler yaptıklarını anlatır. Sen istersen bir anlat gazavatnamenin ne olduğunu.
Tabii şimdi gaza,
Şöyle yapalım. Gazavatnameyi kısa, çok kısa anlat da sonra gaza kavramını konuşalım.
yani şimdi özellikle Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren gazi ve gaza kavramı ön planda olduğu için bu Hristiyanlarla özellikle yapılan gazaları anlatan kitaplar yazılıyor.
Hı hı. Evet.
En meşhuru Gazavatnatı Hayrettin Paşa, Barbaros'un gazalarını anlatan. Bu tür yazılan kitaplara gazavatname diyoruz. Yani Hristiyanlarla din uğruna yapılan savaşları anlatan kitaplar. Bunların bir kısmı manzumdur, bir kısmı mensurdur, yani düz yazıdır, bir kısmı şiir halindedir.
Evet.
Bunların yani birçok gazavatname yazılmıştır. İşte bu ya tabii yazdırılıyor.
Ya da yazdırılmıştır.
Yanındaki mesela Barbaros'unkini Muradi yazıyor. İşte bunu Suzi Çelebi yazıyor, şeyinkini, Mihaloğlu Ali Bey'inki. Mihaloğlu Ali Bey de çok meşhur Mihaloğullarından Akıncı Bey'i. Tabii Akıncılar gazayı ve en iyi yaşayan kişiler. Uçlarda yaşıyorlar devamlı surette, ölümle iç içeler. Onların yaptıkları savaşlar övülüyor, anlatılıyor. Tabii bunların içerisi 17. yüzyıla kadar bu tür kitaplar devam ediyor. Yani 18. yüzyılda görülse de asıl artık Viyana kuşatmasından sonra o kavram değişmeye başlıyor. İşte bunlardan bir Nagah Sırrı Levent yayınlamıştı. Burada Mihaloğlu Ali Bey'in yaptığı çeşitli seferler, katıldığı 15. yüzyıldaki savaşlar, aşkları gerektiğinde anlatılıyor. Bir Macar kızına aşık olmuş vesaire. Çünkü Akıncıların bir de o şeyi vardır. Savaşın yanı sıra karşı taraftan bir güzel bir kıza aşık olurlar. Orada maceralar yaşarlar.
Tam aslında şövalyenin
Tabii.
Tabii şövalyenin,
aynı şey
Hı hı.
evet, evet.
Müslüman versiyonu.
Bu arada bir mesaj geldi Sayın Cem Bildik. Diyorlar ki bu türbelerin kapalı olmasının sebebini araştırdım, öğrendim. Geçen sene valilik aldığı yeni bir teklifle özel bir güvenlik şirketine vermiş bu muhafaza işini. Güvenlik şirketi de ödemek istediği cüzi aylık ile özel güvenlik elemanı istihdam edemiyormuş. Çünkü projeyi almak için az bir teklif vermiş. Yani düşük herhalde. Eleman bulamadığı için de kapalı kalıyormuş. Ya kardeşim o zaman sözleşme iptal edilir.
Bilmiyorum sebep, pek sanmıyorum bu olduğunu, hayır.
Yalnız benim araştırdığımda öyle bir şey söylenmedi. Yani çünkü sordurduk. Yani öyle güvenlik şirketi falan değil. Müzeler Müdürlüğü'nün bünyesinde 10 tane özel güvenlikçi var. Yani o da zaten dışarıdan tutulma.
Evet.
Yani burada problem şu olmuş. Büyükşehir Belediyesi verdiği desteği çekince bir anda ortada kalmışlar. Tabii o Büyükşehir Belediyesi'nin işi değil türbeler. Yani bir ara Büyükşehir'de talip olmuştu türbelere falan ama yani asıl Kültür Bakanlığı'na bağlıdır. Yani normal doğrusu da budur.
Ve turizm.
Tabii tabii tabii.
Belki Büyükşehir'de bütçe yok falan diye çekmiş ama belki de türbeler bize bağlansın diye mi yaptı? Yani o niyet de olabilir.
Belediye mi?
Belediyenin o niyeti de olabilir. Yani bilemiyoruz onu.
Valla türbeler yani açık olması gerekir ama gidip bu açık olmasının sebebi de bunlar müze gibi yerlerdir. Çok önemli mimar, en başta mimari bakımdan ya Mimar Sinan'ın eseri.
Tabii ya bir kere mimari. Doğru.
Mimari yapılardır en başta. Diğer şeyler ayrı.
Sonra şey bu
Efendim soruyorlar, anlaşılmadı galiba senin söylediğin. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Kanuni Süleyman'dı falan diye bir şey demedi Erhan.
hayır, Türkiye
Şunu söyledi. Sultan Mahmud dedi, 2. Mahmud. Kurucu kadronun üzerinde çok önemli fikri etkiler
Modern.
evet.
vardır Sultan Mahmud'un. Onu bir programda ayrıca konuşuruz.
Evet yani çünkü İkinci Mahmud'un devrimleri Cumhuriyete giden yolu açmıştır.
Çünkü devrimler,
Yani en önemlisi bu.
evet.
Yani çünkü 2. Mahmud'un reformlarıyla birlikte Tanzimat
Evet.
ve ardından İttihat Terakki dönemiyle birlikte Cumhuriyet'in altyapısı hazırlanmıştır. Yani o tabii yani 1923'te başlatılamaz Cumhuriyet'in kuruluşu.
Hem askeri anlamda hem
Yani onun bir altyapısı vardır. Onun altyapısı da 2. Mahmud, hatta 3.
Evet, şu gazaya geçelim ne olur, atlamayalım daldan dala.
Selim'den itibaren başlar. Evet.
Şimdi gaza nedir?
Şimdi tabii Gaza din uğruna yapılan cenktir, savaştır. Yani özellikle dini yaymak, Allah'ın adını yaymak, İslamiyet'i yaymak için yapılan savaştır.
Ha.
Bunun en yoğun yaşandığı dönem Osmanlı'nın kuruluşundadır. Hatta tarihçilerin Osmanlı'nın kuruluşunu açıklamak için iki şeyi var. Yani iki sebebe bağlıyorlar. Bir, doğudan Moğollardan devamlı surette kaçıp gelen Türkmenler, aşırı bir Türkmen nüfus var. Yerleşecek yer arıyorlar. İki, o dönemde Haçlılar ve Moğollar arasında sıkışıp kalan Müslüman Türkler var Anadolu'da. Bunlar var olabilmek için düşmana karşı gazayı yükseltiyorlar, gaza kavramını ve bunun üzerine gazayı kim yapıyorsa onun bayrağı altında toplanılıyor. Osmanlı'nın büyümesinin sebebi bu. Yani Paul Wittek'ten itibaren işte Feridun Emecan, Halil İnalcık Hoca hep gaza kavramının üzerinde durmuşlardır.
Hı hı. Halil Hoca yalnız diyor ki, bu çok önemli. Çünkü bizde hep yanlış anlaşılır. Gazaya sırf ganimet için gitmemelidir.
Gazanın dini ideolojik niteliğini vurgulayan temel koşuldur. Batı'da bazı yazarlar bu noktaları görmezden gelip gazayı sırf ganimet için haydutluk, banditry sayma eğilimindedirler diyor. Bu şimdi bize de çok başladı.
Evet.
Para için gidiyor falan diyorlar. Bize de konuşuluyor bu. Hayır yani
Ama bu sadece Osmanlı'ya ya da Müslümanlara bakış değil.
her yerde var.
Mesela evet şeyleri de bütün bu Haçlı seferlere tamamıyla gidip Kudüs'ün altınlarını boşaltmak ya da tamamen ekonomik Avrupa'daki o ekonomik çöküşü birazcık diriltmek için yapıldığını söylüyorlar.
Hristiyanlarda da var. Tabii.
Yani her anlamda ya da Amerika'nın keşfi.
Şey öyle zaten, Haç seferleri mesela kutsal savaş gibidir ama asıl amacı aç kaldı Avrupa, yani oradan bir ekonomik zenginliği almak için.
Ekonomik.
Yani kutsal savaş kavramı bizde olduğu gibi Batı'da da var. Yani Hristiyanlıkta da var, Müslümanlıkta da var ve ortam önemli. Yani yok bir şey olmadı bize.
Kağıt yırttım, kağıt bir şey düşmedi.
Ortam önemli yani özellikle 13.
Bir kişi daha mı geldi dedim.
yüzyıldaki o ortam. Çünkü mesela Osman Gazi'nin o Koyunhisar Savaşı'nda Osmanlı'nın kurulduğu söylenilen savaşta mesela Menderes bölgesinden, yani ta aşağılardan Batı Ege'den Türkmenler geliyor.
Kuruldu.
Yani ve o dönemde şöyle bir ortam var. Başlangıçta Gaza'nın bayraktarları kuzeyde Çobanoğulları Beyliği, Batı Anadolu'da Aydınoğulları, işte Karesoğulları vesaire. Bunların hepsi tek tek devre dışı kalıyor. Yani Haçlı seferleriyle, işte Bizans'la anlaşıyorlar, çekiliyorlar. Tek gazayı sürdüren Osmanlı kalıyor. Osmanlı kalınca savaşmak isteyen potansiyel Türkmen nüfusu var. Bunlar tamamen Osmanlı'ya yöneliyorlar ve Osmanlı ortaya çıkıyor. Şimdi Osmanlı'nın kuruluşuna böyle baktığınız zaman anlıyorsunuz.
Gaza kavramı üzerine kurulu.
Yani gaza kavramı ve göç üzerine. Eğer böyle bakmazsanız ufacık bir beylik nasıl büyüdü diye sorup duruyorsunuz. Yani bu şeylerle baktığınız zaman kavramlarla bir anda devletin nasıl büyüdüğü anlaşılıyor. Çünkü Osmanlı'nın aşireti fazla büyük değil. Ama önce Koyunhisar, ardından Dimboz'da, ardından diğer kalelerin fethi, ardından oğlunun fütuhatıyla birlikte bir anda beylik büyüyor. Zaten ilk gazaya o kadar önem verdiklerini şuradan anlıyoruz. İlk beylerin ünvanları hep gazidir. Son padişahlar da kullanmıştır ama daha farklı şekilde kullanmıştır. Ülkenin savunucusu gibi. Burada Allah'ın adını yayan, İslamiyet'i yayan kişiler Osman Gazi, Orhan Gazi, Sultan Murat Gazi gibi tabii yani şey olarak algılanıyor.
Evet. Dinsizlere yani.
Ve mesela Timur Anadolu'ya sefer yaparken çok tereddüt ediyor. Yani en tereddüt ettiği sefer Anadolu'dur. Çünkü İslam dünyasında Osmanlı'nın gazi olarak çok büyük bir saygınlığı var. Yani şimdi Mısır'daki Müslüman, Hindistan'daki Müslüman hep şöyle bakıyor. Osmanlılar Avrupa'ya karşı İslamiyet'i savunan ve yayan kişiler. Hatta Timur İzmir alıyor mesela o yüzden. Çünkü Ben de gaziyim diyor. Hristiyanlardan İzmir alıyor. Aydınoğullarına veriyor.
Yalnız Timur da fetva ile geliyor buraya.
Tabii fetva alması da. O fetvayı biz şey de alıyor mesela. Osmanlı'nın en zor savaşları Anadolu'daki Türk beyliklerine karşıdır.
Evet.
Çünkü Karamanoğullarına karşı mücadele, o da Mısır'dan fetva alıyor mesela 1.
İkisi de Müslüman.
Murat.
Evet.
Çünkü arkadan vuruyor. Üzerine gitse ya Müslüman Müslümanla mı savaşıyor deniliyor. Fetva alıyorlar her taraf.
Ya Şah İsmail'le bile problem olmuyor mu?
Tabii.
Sonuçta ikisi de Müslüman ulus diye.
Ya sonradan şey olur, çekişme olur.
Her zaman böyle bir ikilem.
Ama mesela Yıldırım zamanında bir mesela Osmanlılar bütün beylikleri ortadan kaldırmışlardır. Bu çok aksi tesir etmiş, bir sonuca sebep olmuştur. Yani o gazi kimliği ve saygınlık gitmiştir. Ki ondan sonraki padişahlar batıya daha çok ağırlık veriyorlar bunun üzerine. Yani çünkü bu bir saygınlık sağlıyor. Ve bunun sayesinde de devlet büyüyor. Yani büyük bir insan potansiyeline sahip oluyorlar.
Gaza, gaza, gaza.
Gazayla işte birlikte. Ve tabii işte bu Alp dediğimiz kişiler aynı zamanda gaziler. Zaten Osman Gazi'nin yanındaki bu Alplerin birçoğunun ismi şeydir aynı zamanda Gazi olarak da geçer. İşte Abdurrahman Gazi diye geçer. Ve vesaire şeklinde geçer. Ve bunlar aynı zamanda fethettikleri bölgeleri de yönetiyorlar.
Şimdi Halil Hoca'ya göre, Halil İnalcık'a göre, bu arada sevgili seyirciler, ekranda Osman Gazi'nin çok sonraki dönemlerde çizilmiş hayali bir resmini görüyoruz.
Fiktif.
Halil Hoca'ya göre Gazi'nin 10 şartı, 10 karakter özelliğine sahip olması gerekiyor. Şimdi burada gazi dediğimiz bize hep karışır, savaşta yaralanan gazi diye derler. O değil. Cihat yapan, gaza yapan asker veya alp. Diyor ki, cesaret, yılmazlık, kendine güven, güçlülük ve savaşkanlık, atılganlık, dayanıklılık, metanetle durma, sabırlılık, fırsatları kollama, yoldaşına vefa. Bunlar Dede Korkut hikayelerinde ve danişmentnamede geçen özellikler. İşte bu gaza, gazi, gaza kavramı Alp kavramıyla, yani silahşörlükle güçlü bir askeri yetenekle bir araya gelince bu devlet kuruluşuna kadar gidiyor. Şimdi bu akşam bu gazayı konuşacağız diye ben bir kayıt getirmiştim. Biraz sonra reklam arası verelim diyecekler. Arkadaşlar ondan önce o kaydı bir dinleteyim efendim.
Efendim hepimiz biliriz şu şiiri. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Efendim Mehmet Akif'in meşhur Çanakkale şehitlerine. Çok uzun şiirin son bölümü. Çünkü bu başka türlü başlar o kısım pek okunmaz. Şu Boğaz Harbi nedir var mı ki dünyada eşi, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Bu son kısmıdır o şiirin. Efendim Çanakkale Zaferi'nin 40. yıl dönümü için. Ya 1900 kaç oluyor? 40 ekle 40, 55'te. Efendim 56'da. Ama hangi zafer? Çünkü kara zafer ayrı, deniz zaferi ayrıdır.
56 da o zaman ilk şeydir.
Evet.
16.
İstanbul'da, pardon Çanakkale'de o zaman çok dönemin çok önemli ve en büyük hafızlarının ve ses sanatçılarının katıldığı bir toplantı yapılmış. Bir anma toplantısı yapılmış. Orada bir mevlid okunuyor. Çok önemli bir mevlid okunuyor. Önemli derken yani mevlid tabii aynı mevlid de. Okuyanlar son dönemde hayatta olan en ünlü hafızlar. Şimdi efendim bu hafızlardan biri Hafız Zeki Altun bu toplantıda mevlid arasında Mehmet Akif'in bu meşhur şiirini, yani ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker veyahut vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor kısmını mevlid arasında mevlid tavrında okumuş. Tam 53 senelik bir kayıt. Niçin bunu burada çalıyoruz? Çünkü Gaza, Gazi denince bizde son dönemde iki şey hatıra gelir. İki savaş hatıra gelir. Biri Çanakkale Savaşı'dır, biri İstiklal Harbi'dir. Sakarya Büyükdağ İstiklal Harbi gazileri, şehitleri ve özellikle Çanakkale'nin şehitleri ve gazileri. Şimdi o vesileyle, yani bu kavramlar birbirini hatırlattığı için bu kaydı çalmak istedim. Nadir bir kayıttır. Evet efendim. Zeki Altun'dan, rahmetli Hafız Zeki Altun'dan ara mı verip yapalım? Efendim işaret ediyorlar, ara ver diyorlar. Korktum boydu zaten. <laughs>
Bir daha izah yapacaksınız.
Efendim kısaca izah ederiz. Bu Mehmet Akif'in bu şiirinin mevlid şeklindeki nadir okunuşunu, nadir derken tabii o dönemlerde nadirdir bu. Şimdi bol bol okunuyor ama çok güzel bir tavır bu. <laughs> Efendim reklamlardan sonra dinleyeceğiz.
Az sonra.
Az sonra.